Peynir Karnavalı nedeniyle İskenderun Ortodoks Kilisesi Vakıf Yönetim Kurulu ve Gençlik Komitesi, İskenderun Aziz George Rum Ortodoks Kilisesi bahçesinde cemaat üyelerine yönelik bir şenlik düzenledi. Kilise salonunda cemaat üyeleriyle bir araya gelen Aziz George Rum Ortodoks Kilisesi Pederi Yusuf Nikolas Papazoğlu, oruç ile dua arasında nasıl bir ilişki vardır konulu bir söyleşi gerçekleştirdi.
İskenderun'da bir hafta önce et karnavalı ile başlayan oruç döneminde geçtiğimiz hafta sonu peynir karnavalı gerçekleştirildi. Peynir karnavalı münasebetiyle geçtiğimiz pazar günü de İskenderun Aziz George Rum Ortodoks Kilisesi bahçesinde şenlik düzenlendi. Şenlikte misafirlere peynirli kadayıf ikram edilirken çocuklara ise pamuklu şeker dağıtıldı. Bir hafta önce gerçekleştirilen karnavalla et orucuna başlayan İskenderunlu Ortodokslar bu hafta sonu gerçekleştirilen şenlik sonrasında peynir orucuna da başlamış oldular. Bu yıl Paskalya Bayramı'nı beş Mayıs'ta kutlayacak olan Ortodoks cemaati on sekiz Mart iki bin yirmi dört Pazartesi günü Paskalya orucuna başladı.
Korkmamız gereken şey
Oruç dönemi öncesinde pazar günü kilise salonunda cemaat üyeleriyle bir araya gelen Aziz George Rum Ortodoks Kilisesi Pederi Yusuf Nikolas Papazoğlu, oruçla dua arasında nasıl bir ilişki vardır konulu bir söyleşi gerçekleştirdi.
günah ve oburluk. İştahımızın her şeyi çekmesini korkmamız lazım. Çünkü bunlar ben birkaç bölüm şeklinde bu oruç dönemini, bizler oruçla
Paskalya oruç devresi öncesinde cemaat üyeleriyle bir araya gelerek oruç ve dua konusunda bilgilendirmelerde bulundu.
kutsal bir özgürlüğe kavuştuk. Nasıl?
Peder Nikolas Papazoğlu yaptığı açıklamaların ardından söyleşiye katılan cemaat üyelerinin sorularını da içtenlikle yanıtladı.
Ve gördüğünüz gibi mesela Musa'dan bahsedecek olursak on emiri aldı, almadan önce kırk gün oruç tuttu ve daha sonra dağa çıktı ve Rabbi ile görüştü ve kendisine on emiri verdi.